Merhaba, ben Christopher Columbus. Bu toprakları keşfettim. Adı Amerika. Peki, neden bu topraklar benim adımı taşımıyor? İşte hepimizin bildiği hikaye. bin dört yüz doksan iki yılında Columbus, mavi sulara yelken açar ve okyanusu geçer. Sadece yeni bir dünya keşfetmez. Aslında yeni bir dünya keşfettiğine inanmaz. Hatta ölümüne kadar bu inancını sürdürür. Çünkü dünyanın çevresini hesaplarken bir hata yapar, yaklaşık beş bin mil veya bir kıta uzunluğunda bir alanı gözden kaçırır. Bu yüzden karaya çıktığında Hindistan ve Japonya'ya hoş geldiniz der. Ancak haritayı baş aşağı tuttuğu için yeni bir dünyada olduğunun farkında değildir. Bu gerçeği görmek istememektedir. Aslında amacı yeni bir yol bulmaktı. Bu nedenle Amerika adını bu adamdan almaz. Tam cevabı ve nedenini öğrenmek için yorumlara yerleştirdiğim tam yanıtı kontrol et.